Şimdi orada dedi arkadaş, ya dedi, işte benim yanımda dedi bir kız çalışıyor, işte açık saçık falan. Neyse, işte biz de dedi, toparlandık, biraz erken çıkıyoruz işte falan. Nereye gidiyorsunuz falan. Dedi hocaya gidiyoruz. Dedi hangi hocaya gidiyorsunuz? Ben de dedi yani şimdi tam Atatürkçü Kemalist bir kız dedi, hanım dedi, bayan falan. Yani ben de biraz şey yaptım dedi, hemen söylemek istemedim falan. Ondan sonra ya kime gidiyorsunuz falan dedi, Cübbeli Hoca. Aa ben onu çok severim falan şimdi. Allah ben de dedi, şok oldum falan şimdi. Şimdi sen dedim dedi yani şey olarak pek aynı kulvarda değilsin. Niye seviyorsun? Bize kafir demiyor demiş. Ben zaten mini etekliye, bikiniliye kafir demiyorum. Ojeliye, rujluya kafir demiyorum. Ben Din İşleri Yüksek Kurulu'nda kafirler var diyorum. Ben İmam Hatip'te kafirler var diyorum. Ben camilerde kafirler var diyorum. Ben Diyanet'te kafirler var diyorum. Ben mihraplarda kafirler var diyorum. İman beyindedir. Farkım bu. Şekilcilik yapmam. Şekilciliğin yeri var. Ama imandan sonra var. Bir adam Müslümansa onun tabii ki İslam'a uygun giymesidir, şusudur, busudur, sünnetidir, fazla. O var. Ama imanı olmayana sen ne yapacaksın? Ha burada oturuyorsun, adam ateist deist, sen namaza kalk. Hadi git abdest alsana. Ya adam ateistim diyor, adam abdest al denir mi? He? Kız inanmıyorum diyor. Başını ört demenin ne manası var? İnanmıyor ki. Ama bizim aile yapımız, anne babalar, kültür seviyesinin düşüklüğü, maalesef İslami camialerin eğitimsizliği, eğitim verememeleri, hocaların, şeyhlerin yaptıkları konuşmaların, yazdığı kitapların günümüze hitap etmemesi. Bu ne yaptı? Kopukluk yaptı yani. Ara açıldı yani. E şimdi sen nedir? İşte adam illa da ya İmam Hatip'e gideceksin, gitmezsen seni başka okula göndermiyor. E göndermesen gönderme, İmam Hatip'e gitmeyeceğim. E tamam gitmeyeceğim. Bu sefer ne olacak? Seni evde hapsedeceğim. Odada hapsediyor bilmem ne. E ne, odada hapsetsen ne olur? Bilgisayarı var mı? Var. E bilgisayarı olan odada hapsedilir mi? Adam Amerika, Rusya geziyor kıtalar arası. iki yüz kişiyi kendisi gibi deist yapmış. O hapsetti ya onu. iki yüz tane kızı deist yapmış. E şimdi, ne bu ya? Ondan sonra babanın biri tam bir dangalak. Tam bir dangalak. Neymiş işte başını örteceksin, ne bilmem şu şunu yapmayacaksın, bunu. Ya tamam. Tatlı dille söylenir. Fekûlâ lehu kavlen leyyina. Firavun'a giderken yumuşak konuşun dedi buyurdu ya. Firavun'a giderken yumuşak konuşun ya.
Allah Firavundan mı korktu ya? Yumuşak konuş niye desin ya? لَعَلَّهُ تَذَكَّرُ وَيَخْشَى. Konuşma üslubu, muhabbetli, işte latifeli, şudur budur. Belki yola gelir, belki düşünesi gelir, Allah'tan korkası gelir diyor Kur'an. Geldi de Firavun iman etti. Tam açıklayacak, edecekti. Haman ne yaptı? İşte kraldan beter kralcılık yaparaktan adamın nefsini kabartarak Firavun'u kafirliğini sürdürdü. Yoksa yumuşak söz ona tesir etti mi? Etti. Etti. Ondan sonra وَلَكُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Habibim sen ki en büyük nebi zişansın, mucizeler sahibisin, dünyanın en güzel insanısın. Öyle ya, alemlerde ondan güzel yok. E tamam, sen de sahaben var, sevenlerin var. Düşün ki beni bile bir kısım insanlar hakikaten aşırı seviyorlar yani. Hakikaten acayip sevenlerim var. Yani şimdi Allah için seviyorlar tabii. Ona ne şüphe, yakışıklı makışıklı hiçbir şey değilim yani. Artist değilim, şarkıcı değilim. Seven Allah için seviyor. Mesele o değil. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar se- seviliyordur. Canlarını verirdiler yani. Vefatını duyunca kötürüm oldular, felç oldular, vefat edenler oldu. Yani o sevgiyi dünyada onun kadar hiç kimse sevilmedi yani. Ama diyor Habibim sert olursan, katı davranırsan, kaba davranırsan senin sahaben de etrafından dağılırlar diyor. O zaman bizim yaklaşım hatamız var. Çoluğumuza, çocuğumuza, komşumuza, kardeşimize, karımıza, kocamıza neyse. Bazı kadınlar da çok takva kocasını dinden çıkarıyor. Böyle ya. Adam gavur oluyor kadının konuşmalarından. Yani sertlik, kaba davranış. E emri bil maruf yapmayacağız mı? Ya dozuna göre. İmanda şüphesi olana sünnetten bahsedilmez. Sarık sar den, denecek zamanı, vakti değil. Namaz kılmayana sarık sar diyorsun. Nerede sarık saracak? Yatakta mı? Namaz kılmıyor ki. Yani saçma sapan emri bil maruf adı altında yanlış yaklaşımların getirdiği nokta. Şimdi niye bunların birçoğunun ailesi çarşaflıların çocukları bunlar? Niye dört yüz bin ateist deist? Resmi rakam tespiti. Taceddin Kutay yazdı bu hafta. dört yüz bin şeyini. Öbür türlü benim arada şahidim yok. Benim üstüme kalacaktı o ihalede. Neyse gazeteye yazdı. Bir gazeteye geçti en azından. Elimde bir yırtık pasaport var. Belge niteliğinde. dört yüz bin. Bunun yüzde yetmişi kimin dediler? Müslüman anne babaların, hacı hocaların çocukları. E şimdi bu adam ne yapmış adam? Çocuğu işte kızına demiş ki kapanma pan şudur. E tamam kapanmadı veya açıldı veya şöyle oldu veya böyle oldu. Efendim bir işte bilmem kaç yaşında veya bir sene sonra daha sana sabrediyorum. Ondan sonra seni evden atacağım. Ya kız çocuğunu evden attı mı nereye gidecek?
Yani başını açtı diye evden atılır mı? Şimdi e ben baş açıklığına razı mı geleyim? Ya razı gelmiyorsun ki. Allah'ın nâzâ münkerun ve lâ arza. Ya Rabbi şeriatsızlıktır. Bu ben razı değilim diyorsun. Sen razısın, ben razıyım. Tamam. Yavrum Allah emretti, şudur. Allah'a inanıyor musun? İnanıyorum. Peygamber'e inanıyor musun? İnanıyorum. Ama şimdi birçok anne, çocuklar anne babalarımıza yalan söylüyoruz diyor. Ateist olmuşuk diyemiyoruz diyor. Deist olmuşuk diyemiyoruz diyor. Bu neden sebep? Evden atacak, şunu yapacak, harçlığımı kesecek, paramı kesecek. E bu sefer biz diyor yalan söylüyor. Şimdi ateist olduğunu üzülmüyor da yalan konuştuğunu üzülüyor. Onlar da bir ayrı bir cins yani tabii ki. Hah. Zaten ateist olduktan sonra ama işte ateistim, deistim ama diyor dürüstüm diyor. İşte bizim de bazı hacı hocalar var tam sahtekar. O da ayrı bir dava. E yavrum diyorum ateist deist olduktan sonra yalan söylemekten niye çekiniyorsun yani? <laughs> Zaten helal haram kalmamış ki. Yok ama insanlık olarak dürüst olmamız lazım. Ha iyi bir şey. İyi bir şey. Çünkü doğruluk en-necatü fis-sıdkı. Kurtuluş doğruluktadır. O doğruluk, insan doğru söylüyor söylüyor sonunda ne diyor? İnnel e, inne sıdka yehdi ilel birri ve innel birra yehdi ilel cenneti. Doğruluk iyiliğe götürür, iyilik cennete götürür. Ve innel kezib yehdi ilel fücur ve innel fücur yehdi ilen nar. Yalan fücura, fıska götürür, o da insanı cehenneme götürür. İmandan da çıkarır. Çünkü tabii doğruluk, dürüstlüğün şöyle bir önemi var. Ya sen Allah'a inanıyor musun diye, inanmıyorsa doğruyu söylesin ki sen de ona göre yaklaş. Öbür türlü ben de inanıyorum dedim, sen de bu sefer namazdan başlıyorsun. Bu sefer o yalan seni nereye sevk ediyor? Adamı yanlış yönlendirmeye sevk ediyor. İmanı olmayan birine namazı konuşarak me- boşuna mesai sarf ediyorsun. İşte doğru söyleseydi seni de yormazdı veyahut da sana fikir verirdi değil mi? Doğruluk çok iyi bir şey. Yani bir adam kafir de olsa, ateist de olsa, deist de olsa doğru söylesin mi? Söylesin abi. Yani söylesin. Doğruluk çünkü onu da do- hidayete eriştirecek, e sana da fikir verecek. Anne babaya da fikir verecek. Anne baba da bakacak. Bunun durumu nedir? E, inanıyor zannederse başını ört diyecek. Başını örtmese işte dövme kalkacak, evden atmaya kalkacak. Bu da ne yapacak? Çok büyük müşkilata sebebiyet verecek. Çünkü kızın veya oğlanın da olsa evden atılması ne demek? Namaz kılmıyor diye sen çocuğunu evden at diye. Hangi ayette hadiste var? Emri bil maruf yapılır, üslûb. Ama iman sorunu varsa oradan başlanır. Bu da ne biçim adamsın, gavur musun, bilmem ne misin? Şimdi bunlar hep medreselerde okumuşlar. E, efendim, kız Kur'an kurslarında, Diyanete bağlı kursta veya bizim medreselerde de okuyanlardan var. Az da olsa. İmam Hatip zaten böyle. E şimdi yaklaşımlar ters, sert. İşte hafızlık yapıyor. Ya zaten on yaşında çocuk, sekiz yaşında çocuk, dokuz yaşında çocuk hafızlık yapıyor. Ya hocalar, hocalar yapmayın. Şimdi yumuşak davranın, terbiyeli olun. Ondan sonra kibar olun, örnek olun, sevdirin falan. E şimdi çocuk dersini yapamadı.
Sayfayı veremedi. Veya takıldı. Efendim, veya aklını veremedi. Olabilir. Bazı ergenlik yaşlarına doğru hepten kafa da karışıyor. Ondan sonra sen buna man kafa mısın ya? Bir hoca bir çocuğa man kafa derse, efendim, niye ezberleyemiyorsun ya? Salak mısın bilmem ne derse, burada bir kırılma olur mu? Olur. Olur. Ondan sonra soğuma başlar mı? Başlar. Teşvik etsen daha iyi olmaz mı? Yavrum sen bunu yaparsın, sen çok zekisin. Biraz daha aklını ver. Ben de sana dua edeceğim inşallah yavrum. E, baktım biraz daha zorlanıyor. Yarım sayfaya düşürelim yavrum. Usul bu olmalı değil mi? Ama diyorlar bize yaklaşımlarda salak, malak, efendim, e, efendim dayak mayak pek e, duymadım yani şu anda bana gelen bilgilerde e, o kişiler hakkında yani özelde. Ondan sonra de, ama ma maalesef videolarda, haberlerde çıkıyor bu dayak olayları da bazı yerlerde var falan. E ne oldu? Soğuyor, gidiyor. Ondan sonra oradan boşluğa düşüyor. Ya İslam böyle olmamalı. Efendim, e şimdi anlamışlar. Şimdi diyor ki ben meğer diyor Müslümanlara düşman olmuşum, İslam'a düşman olmamışım diyor ya. İslam'ı anlayınca diyor, ama diyor bana diyor imandan önce Müslümanlığı anlatmaya başladı. Yani İslam'ın ritüelleri, farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları. Ama baştan ne verilmemiş? İman şuuru, yaratan Allah sevdirilmemiş, tanıtılmamış, bak bizim bütün iyilikler ondandır şeklinde yaklaşılmamış. Direkt ezberci bir yüklemeyle. Bu bilgisayar programı değil ki, bu insan ya. Bilgisayara ne program sokarsan, efendim, hafızası alabilir. Müsaitse ona şeyi, kapasitesi. Ama bu insan. Bu insana senin yaklaşmanın usulleri var. Bütün Kur'an bundan bahsediyor. Habibim şöyle söyle, şöyle söyle, şöyle söyle. E sen şimdi iman şuuru vermeden şunu yap, şunu et, şunu kıl, su bahsi, taharet bahsi, gusül bahsi, o, kimse onu da bilmiyor tabii, medreseler diyor. Oho diyor, sular seller gibi su bahsini ezberledim diyor. E tamam da kafamdan iman çıktı. E iman şuuru yok. Fıkıhtan fetva sorsan fıkıh heyetinde iyi cevap veriyor o konuda. Ama neye yarar? Neye yarar? Sevdirmedin. Sevdirmedin. Yani yaklaşımlarınız nasıl çocuklarınıza? Ben bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bak yanlış yaklaşımlar olmasa dört yüz bin ateist deist, bunların yüzde yetmişi niye Müslümanların çocuğu? Burada bir gidişat yanlışlığı var, takibat yanlışlığı var. İnternet çağındayız. Sen kapıyı kapattığın zaman, odaya tıkattığın zaman bir telefonla bile cep telefonu bütün dünyaya ulaşıyor.
Ondan sonra erkekle konuştuğunu şey yaptım, bilmem ne. E, tamam erkek konuştuğunu anlatılır, edilir, tatlı dine şu bu. Ama sen şimdi efendim vurursan, kırarsan, döversen, hapsedersen fayda yok. Daha beter oluyor. Yumuşak, tatlı dille, hikmetle, ikna edici delillerle, hatta ve hatta iyiliği artırarak, ikramı artırarak bazı noktalarda, hani paranın uyuşturucuya gittiğini anladığın noktada demiyorum. Bazı noktalarda istediğini yaparak, tersten giderek ne yapacak bakacak? Aa, bu ne ahlaklı adam ya. Benim babam ne ahlaklı adam ya. Benim annem ne ahlaklı kadın ya. Ama öbürüne gavur, öbürüne zındık, öbürüne bilmem... Amelden dolayı. Gavura gavur diyeceksin. Onu konuşmuyorum. Amelden dolayı, giyimden dolayı, kuşamdan dolayı kafirlik olmaz. Ama sen böyle bir hareketler yapsan, soğutuyor.